Ha, abba ne? Abba ne yapar abba?
Ablayla oynuyorlarmış.
Abba.
Değil mi oğlum? Allah. Abla senin annesine ne olmuş?
Abba.
Ne oldu oğlum?
Viktor.
Evet düdüt. Evet. Onlar da koy hadi. Yerdekileri de koy.
Viktor dur.
Hadi onları da al koy oğlum. Hadi yapıştır. Aferin.
O da yapıştır,
Viktor sökürebilir miyim?
O neymiş oğlum?
yapıştır.
Hı?
Sürebilir miyim?
Ne?
Viktor sürebilir